Renk renk hatıralarım oda oda silindi. Anne kokan bir Türkçem vardı, o da silindi. Gelin gülle başlayalım atalara uyarak, baharı koklayarak girelim kelimeler ülkesine. Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği, Sayın Ekrem Erdem'in İstanbul Milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yaptığı yirmi ikinci dönemde, Türkçenin içinde bulunduğu sorunlara yönelik bir meclis araştırması komisyonu kuruldu. Ekrem Erdem'in başkanlığında yapılan çalışma ve araştırmalar bir rapor olarak hazırlanmasına rağmen, alınan erken seçim kararı sonucu meclise sunulamadı. Ancak yirmi üçüncü dönemde yeniden kurulan araştırma komisyonunun hazırladığı rapor meclise sunuldu. Sayın Erdem ve arkadaşları o çalışmalar sırasında Türkçenin içine sürüklendiği vahameti net bir biçimde gördü ve bir şeyler yapmak maksadıyla çalışmalara başladı. Bu çalışmalar sırasında bir dernek kurma fikri benimsendi ve kuruluş hazırlıklarına başlandı. Yaklaşık bir yıllık araştırma ve istişare sonunda Dil ve Edebiyat Derneği yirmi iki Mayıs iki bin sekizde kuruldu.
Dil Edebiyat Derneği iki bin sekiz Mayıs'ında kuruldu. O günden bugüne aktif çalışmalar yapıyor. Haftanın yedi günü açık olacak. Yönetim kurulu üyeleri nöbet tutacak ve aktif çalışmalar yapacağız. Derneğe kuruluş amacı toplumu bilinçlendirmek. Hedef kitlemiz öğrenciler, öğretmenler, din adamları, yani dili daha çok kullananlar.
Yola çıkarken amacımızı dil bilincinin toplumda yerleşmesi ve gelişmesini sağlayacak faaliyetlerde bulunmak ve bu konuda çalışmalar yapan kişi ve kuruluşlarla işbirliği yapmak, dil, edebiyat, kültür ve medeniyet bilincinin yeniden oluşturulması için yapılan çalışmaları desteklemek şeklinde belirledik. Bu amacı gerçekleştirmek için mesleklerinde başarılı, dil davasına gönül vermiş, temsil kabiliyeti olan, yapılacak çalışmalara vakit ayırabilecek, fikri birikim ve ekonomik desteklerini esirgemeyecek öncü kişiler kurucu olmak üzere davet edildi. Dernek Genel Merkezimiz, köklü geleneğin yaşatıldığı, düşünce dünyamızda istisnai bir yere sahip Eyüp'te kuruldu.
Kısa sürede Anadolu'nun farklı yerlerinde kurulan şube yöneticileriyle Türkiye'miz, güzel Türkçemizle kültür ve medeniyet şuurunun yeniden canlandırılması için çalışmalar yapıldı. Millet kimliğinin taşıyıcısı ve koruyucusu, kültür ve medeniyetin dili Türkçenin doğru telaffuz edilmesi ve yazılması fikri yeniden ülkemizin gündemine taşındı. Türkiye Anayasası ve yasalarındaki dil yanlışlıklarına dikkat çekmek üzere Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği Ankara'da bir şura düzenlemeye karar verdi. Hazırlanan Anayasanın Dili başlıklı şuraya dönemin Meclis Başkanı Cemil Çiçek ve dönemin Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan katıldılar. Türk Dil Kurumu, Ankara Büyükşehir Belediyesi ve Türkiye Yazarlar Birliği'nin de destek verdiği şura sonunda hazırlanan ortak bildiri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan bir basın toplantısıyla kamuoyunun bilgisine sunuldu.
Türk Dil Kurumu'na, Türkiye Yazarlar Birliği'ne, Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği'ne, tüm katılımcılara ve konuşmacılara bu anlamlı sempozyuma verecekleri katkılar sebebiyle şimdiden teşekkür ediyorum.
Faaliyetlerini rapor halinde ilgili bakanlıkların denetimine sunan derneğimiz, yapılan incelemeler sonucunda Bakanlar Kurulu kararıyla kamu yararına çalışan dernek olarak tescil edildi ve Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği adını kullanmaya layık görüldü. Daha sonra müracaatımız üzerine derneğimize, faaliyet alanıyla sınırlı olmak üzere ülkemizi yurt içinde ve dışında temsil hakkı sağlayan Türkiye isminin kullanım hakkı İçişleri Bakanlığı'nca onaylandı. Kurucular Kurulu toplantılarımız, İstişare Kurulu toplantılarımız, birinci Kuruluş Yılı toplantımız, olağan kongrelerimiz, Dil ve Edebiyat Dergisi'nin yüzüncü sayısının yayınlanmasından dolayı yapılan toplantılar büyük ilgi gördü. Derneğimiz salonunda Mustafa Miyasoğlu'ndan Sevinç Çokum'a, Beşir Ayvazoğlu'ndan Mustafa Yazgan'a, Sibel Erarslan, Muhsin Kızılkaya, Yusuf Kaplan, Profesör Doktor Fatih Andı'ya, Mehmet Doğan, Profesör Doktor Birol Emil'den Profesör Doktor Nurullah Genç'e, Cihan Aktaş, Harun Yöndem'den Profesör Doktor İhsan Süreyya Sırma, Atilla Koç'a kadar sadece bazılarının ismini zikredebildiğimiz kültür hayatımıza gönül ve emek vermiş pek çok isim her hafta sonu konuğumuz olup konferanslar verdi.
Dernek merkezimizdeki ders ve seminerler yeni ve farklı düşüncelerin üretimi kadar uygulamaları da önemseyen bakış ve düşünüşün birer örneğiydi. Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği'nde düzenli olarak Milli Eğitim Müdürlüğü Halk Eğitimi Merkezleri ile Osmanlı Türkçesi, Doğru ve Güzel Konuşma, Hüsnü Hat ve Arapça kursları yapılarak sertifika verildi. Bu yıl kurslarımıza yazarlık okulu eklendi. Liseli öğrencilere Türkçeyi daha güzel ve doğru kullanma imkanı sağlayacak yarışmalar ülke sathına yayıldı. on beş Temmuz darbe girişimiyle ilgili olarak Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı himayelerinde Milli Eğitim Bakanlığı, Türk Dil Kurumu'yla birlikte Turkcell ve İlbak Holding destekleriyle şiir, hikaye ve deneme alanlarında yapılan yarışmaya Milli Eğitim Bakanlığı verilerine göre yaklaşık altı bin öğrenci katıldı. Türkçenin ihtiyaçları ve alfabesi dikkate alınarak icat edilmiş ve bize ait F klavyenin yaygınlaştırılması için çalışmalar yaptık. F klavye hem Türkçenin doğru kullanılmasının bir aracı hem de zihin ve beden sağlığı açısından daha doğru bir tercihtir. Bu çerçevede Türkiye Standartları Enstitüsü ile işbirliği yapılarak yeni klavye standardı tespit edildi. Bunun tanıtılması için hazırlanan broşür, Türkiye Belediyeler Birliği'nin desteğiyle yüz bin adet basılarak kamu kurum ve kuruluşlarına dağıtıldı.
Türkçemize en uygun klavye F klavyedir. Biz tabletlerimizi F klavyeli olarak hazırlıyoruz. Güzel Türkçemizin bozulmaması, yabancı bilgisayar terimlerinin çocuklarımızın Türkçesini bozmaması için de sizlerden hassasiyeti bekliyorum.
Bilişim ve dijital medyanın öneminin farkında olan Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği, sosyal medyayı da iyi kullanmaya ve o mecrada varlığını hissettirmeye çalıştı. Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği bünyesinde iki bin dokuz yılının Ocak ayında yayın hayatına başlayan Dil ve Edebiyat Dergisi, yüzüncü sayısını geride bırakarak dergiciliğin meşakkatli yolunda yolculuğuna devam etmektedir. Yayın politikasını Sebilü Reşat, Büyük Doğu, Diriliş, Edebiyat ve Mavera gibi dergilerin izleyinde belirleyen Dil ve Edebiyat, bu dergilerimizin temsil ettiği değerleri yeni bir dil ve anlayışla gündemde tutma iddiasının arkasında durmaktadır.
Dil ve Edebiyat Dergisi adının sınırladığı çerçeveye rağmen tanıklık ettiği zaman dilimindeki olayları da zaman zaman kapağına taşıdı. Kimlik yozlaşmalarından kültürel sapmaya, muhafazakar sanat tartışmalarından mesihçi ve kurtarıcı beklentilerinin toplumu uyuşturma çabalarına, on yedi yirmi beş Aralık meczupluğuna yol veren sapkın akıldan on beş Temmuz darbe cinnetine, bizi inşa eden dergilerden medeniyet tasavvurumuza, Taksim Gezi kalkışmasından Çamlıca Camii tartışmalarına, maarif eğitim meselemizden tarih bilincinin yitirilmesine ve klavyemizin sessiz sedasız dönüştürülmesine kadar pek çok meseleyi kapaklarımıza taşıdık. Çamlıca'dan İstanbul'a bakmak, muhafazakar sanat, Taksim'de on dokuzuncu yüzyıldan bir ses yükseldi, medeniyet tasavvurumuza ne oldu? Mavera özel sayısı, aklı ve kalbi devşirilmişlerin darbesi, Türkiye'nin yıldızının parladığı an, Diriliş özel sayısı. Altı ayda bir yayımlanan akademik, hakemli dil ve edebiyat araştırmaları dergimizse, her biri kalıcı bilginin üretilmesine yönelik hazırladığı özel sayılarla, akademisyen ve araştırmacıların katkılarıyla yayın hayatını sürdürmektedir. Yüzlerce bilimsel makalenin yayımlandığı akademik dergide ayrıca röportajlar, kitap tanıtımları, sempozyum, şura ve kongre değerlendirmelerine yer verilmektedir. iki bin on dört yılı itibariyle Ulakbim Dergi Park sistemi üzerinden erişime açılan dergimiz, Sobiyat Research Bible, Academic Research Index, ASOS Akademi Sosyal Bilimler İndeksi ve İdeal Online tarafından da taranmaktadır. Din, dil, medeniyet ve kültürel değerlerin aşındırıldığı ve bu meseleleri dert edinenlerin horlandığı bu zaman aralığında, dert sizlere Muallim Naci diliyle, dil benim, dide benim, aşk benim. Neden ağır geliyor ağlayışım ayara, diyoruz. Yeni ufuklara, yeni hedeflere yelken açmak için hazırız. Biz dilimizin sınırları dünyamızın sınırlarını belirler diyerek bütün benliğimizle dilimiz kimliğimizdir diye haykırıyoruz.